Bugüne biraz ıslak ve kokulu başladık ama <laughs> yapacak bir şey yok. Yolculuk her zaman güllük gülistanlık gitmiyor tabii ki. Yeni bir bölüme hoş geldiniz. Ben Saliha. Hatırlarsanız bir önceki bölümde şöyle tatlı güzel bir yere gelmiştik. Bir önceki geceden mahsur kaldığımız köyde bir bambu evde kalmıştık. Gerçekten hayatımdaki en güzel random tecrübelerden biriydi. Çok farklı, çok güzel bir şeydi. Bir tarafım da şükrediyor o akşam ne olduğu için. Tabii ki Pierre için değil ama şu anda biz buradan ayrılıyoruz. Your hand is much better than before, yeah?
It's getting better, yeah, for sure, but I still can't ride normally.
Şimdi eli birazcık daha iyi ama yine de sürebilecek durumda değil. Dolayısıyla şuna karar verdik. Daha biz şu anda Arunachal Pradesh bölgesindeyiz. Aşağı doğru, güneye doğru indiğimizde Assam'da bulunan orta büyüklükte bir şehir gibi olan bir yere gideceğiz. Oradan Pierre motosikletini trene verip kendisiyle beraber Guwahati'ye doğru gitmeyi düşünüyor. Ben de onunla birlikte aşağıya doğru ineceğim. Bu yolu almayacağım çünkü oranın yolları gerçekten çok kötü olduğunu söylediler. Ben de Pierre'le beraber aşağıya doğru ineceğim. Sonrasında Assam'dan gelen daha düzgün olan yoldan devam edip sonra tekrardan Arunachal Pradesh bölgesine giriyor olacağım. Ve bundan sonraki bölümlerde tek başıma seyahat ediyor olacağım. Şu anda hazırlandık. Yola artık çıkıyoruz. Bu arada bir köye uğrayacağız. Duyduğumda çok şaşırmıştım. Hindistan'ın en temiz olan yeri burasıymış. Bir köy var, plastic free bir köy. İlk defa Hindistan'da bir yerlerde çöp gördüm. Öyle söyleyeyim. Yani köye girdiğin andan itibaren her yerde çöp yerleri var. Daha öncesinde içinden geçtik. Şu anda giderken de o köye uğrayacağız. Şöyle hafiften orada göstereceğim. Çok tatlı, çok şirin bir köy. Eşyalarımız hazır. Yola çıkalım. Thanks so much. Have a good day. Bye bye. <laughs> Çok tatlı, çok değerli insanlardı ya hepsi de. Gerçekten buraların insanları ayrı tatlı, ayrı güler yüzlü. Hepsi çok mutlu. Ama hava hep yağmurlu. Evet, hava bayağı yağmurlu görünüyor. Yani yağmur iyi gelecek, tam böyle yağmur zamanında yola çıktık.
Like my new style.
<laughs> Evet, köyün girişi burası. Gori Etur köyü. Yazıyor orada bak. You are entering a plastic free village. Dediğim gibi girişte bak çöp kutularını bulabilirsin. Wow, ağaçlara bakar mısın?
The trees are babe.
Yes. <laughs> Ağaçların rengi bak bunlar böyle uzaktan o kadar güzel görünüyor ki. Aşırı böyle tatlı ya, hani burada bir süre zaman geçirmek isterdim. Tamamen etraf yemyeşil. Bazı evler yine betondan yapılma ama bazıları tamamen odundan, bambudan yapılma. <laughs> Civcivler, horozlar önünde. Çok beğendim ya. Bak mesela Say No to Plastics diyor. Çöp kutuları burada var. Çöp kutuları da ayrı bir güzel bu arada. Köyün çeşmesi. <laughs> Aşırı huzurlu bir yer ya. Aa, bakar mısın, yolun ortasındalar. Değişik bir tarz bunlar. Hakikaten görüldüğü gibi mesela etrafta çöpler falan var ama onun dışında let's keep our village clean and green. Ben zannettim ki içeride hiç plastik kullanmıyorlar. Şu eve baksana. Bizim kaldığımız ev gibi bir yer işte bu da. Çok hoş.
Burası için Hindistan'daki en temiz köy deniyormuş. Ya köyler genel olarak temiz oluyor. Yani köy insanı Hindistan'da dahi olsa o şeyi biliyorlar. Babe,
Crashed.
what?
I'll explain to you what happened. Turn around.
Şuraya bakar mısın? Tam böyle Karadeniz havası değil mi buralar? Muhteşem bir manzara ya. Dağların arasından böyle sürekli yangın çıkıyormuş gibi. Of, bu görüntüye bayılıyorum. Allah, gözüme bir şey kaçtı. <laughs> Yollar tam böyle güzel gidiyorken ara ara tekrar eski haline dönüyor. O değil de artık yani hani tamam bu yollarda dibine kadar kullandım tamam mı? Bununla alakalı hiçbir sıkıntım yok. Artık çamur olmak istemiyorum, yeter. Ayakkabının içi leş gibi kokuyor. Güneşli ya da sıcak olmadığı için kurumuyor da ayakkabı. Islak ıslak kalıyor. Pantolonu yıkamadım ki kurumayacağını bildiğim için. Leş gibi hala. Birazcık derin. Sağ ol be ya. Valla bu arada Pierre'e helal olsun. Maşallah, Allah nazarlardan esirgesin. Acil şifalar versin. Helal olsun. <laughs> Çocuğumu överken ben. Vallahi o parmakla çok iyi sürüyor bu yollarda özellikle.
<laughs> Kafayı çıkarmış. Sadece şuraya bak. Sileyim sizin için, dur. Wow. Görüntüye bak. Ah. Buralar artık yani kaç gündür bayağı bir yağmur yağıyor. Onun da hepsinin etkisiyle iyice vıcık vıcık olmuş tüm yollar. Wow. Şu anda bulutların üstündeyiz. Ya şu yeşilin rengi, aralardan çıkan insanlar. <laughs> Böyle Yüzüklerin Efendisi'nden kopup gelmiş bir sahne gibi değil mi? Bunlar da cüceler. <laughs> Üf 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 üf. Fevkalade, fevkalade. Oo! Yani böyle dilim tutuldu gibi bir şey oldu. Çok çok güzel hissediyorum şu anda. Aşırı derecede üşüyorum. Bacaklarım, ellerim, suratım, her yerim üşüyor. Fakat efsane bir görüntü ya. Ay böyle bir yerde duralım ne olur. Yemek yemek için böyle bir yerde duralım. Manzarası olsun ne olur. Babe, stop. They have. <laughs> Hava giderek soğuyor ve karanlıklaşıyor. Biz küçük bir ara verdik. Şöyle bir yerde bir dinlenme molası ve hafifçe bir şeyler atıştırdık. Muhteşem bir manzarası var bu tarafın.
Böyle bulutlar geldikçe içim coşuyor. Fakat benim içim şu anda çok üşüyor. O yüzden yan tarafta bir yer daha var. Pierre burada drone oturacak. Drone oturacak. Drone uçuracak. Ben çok üşüdüm. Şurada yan taraftaki yerde bir tane abla vardı. Gel dedi yan tarafta dinlenirsin diye. Belki bir ısıtıcı. Aha vallahi şey var. Ateş var. Hello.
अलमान घुसिदिया।
Hello, can I come? Thank you. Camera is okay? Camera okay? No problem? Koy baat nahi. Hello. <laughs> Oh, so <laughs> cold.
यहाँ टेबलमा छ।
Oh, thank you so much. Thank you. <laughs> You're cooking also here. Very nice. Paratha.
कबत पाकिसी कबत पकाने रे अलम भितर खुमा।
Paratayı da böyle yapıyorlarmış. <laughs> आपका नाम क्या है?
मेरा नाम फुलमाया शर्मा।
Kulmaya Sorma.
Sharma.
Kulmaya sorma.
हाँ।
आपसे मिलके अच्छा लगा। <laughs> Oh, Master Chef.
Yes भन।
<laughs> Ah, Iga. Yeah, namaste. Namaste.
Video बनाएको।
Namaste.
नमस्ते गरिदेऊ, नमस्ते गरिदेऊ।
बना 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 रोटी बना। नमस्ते गर। नमस्ते।
Namaste. <laughs> So cute, so cute. <laughs> Golo, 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 golo. Namaste.
गर्दै
गरिदेऊ।
Namaste.
त्यस्तो होइन त, होइन।
चुम्मा दे
चुम्मु
त, चुम्मु दे।
चुम्मु दे।
Ah.
आँखा झिम्काइदे त madam.
Didi. Allah, pıtır pıtır konuşuyor, şuna bak. Seni yerim ben.
यता आएर हेर्न।
Ya gerçekten buradaki insanların bu tatlılığı, bu yardımseverliği bambaşka bir dünya yani. Çok çok başka. Tüm zorluklarına rağmen şu insanların şu muhabbeti tüm negatifliği alıp götürüyor. Öyle söyleyeyim yani. Sizi yeni arkadaşımla tanıştırayım. Yeni kankim bir, yeni kankim iki. <laughs> It's my new friends.
अर्को कुर्सी हटाइदिएन मैले, छाड्दैन photo.
Come here.
So
İçeride takılıyor böyle. Oh. <laughs> And my two friend three. <laughs> Oh.
Can you speak Hindi?
Radhe जोडले भन, Radhe भन।
Tora tora.
थोड़ा थोड़ा।
Tora tora.
तो so Daporijo.
Daforijo.
Acha hai.
अच्छा है।
Acha hai.
That was very good. So आप टर्की का है?
Huh?
तो
Bu kadar. Bir mera Hindi finish. Tora tora.
थोड़ा थोड़ा। That was very good.
Only thoda thoda.
हम लोग बाहर जाने से भी we also थोड़ा थोड़ा ना।
<laughs> Yes. खाना बहुत अच्छा है.
Life में मतलब यहाँ में थोड़ा थोड़ा ना।
Radhe भन।
Yeah.
This is the foreign, out of the foreign, we also like थोड़ा थोड़ा।
यस्तो नमस्ते गरेर होइन, Radhe भन।
Yeah.
The same.
<laughs>
But
Radhe भन।
खाना?
nice to meet you, sister.
Nice to meet you. आपसे मिलके अच्छा लगा.
आपसे मिलके अच्छा लगा। Have a safe journey.
Thank you so much. Bye bye.
Goodbye.
Bye bye.
Phone नगर्नु, भिडियो बनाएको त हेर्छ नि मोबाइलमा।
बाहर खाना खाना बहुत अच्छा है।
मोबाइलमा हेर्नु है भोलि पर्सि। ओ बना अरे बना मिसले।
खाना बहुत अच्छा है।
ओ
हाँ दीदी दीदी।
बहिनी बहिनी sister बहिनी बहिनी।
<laughs> Ah, boyni boyni boyni.
उठेर उठेर गालामा चुम्मु they. अर्को अर्को।
Ah! <laughs> Come, me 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 me.
ओ ओ ओ तँलाई दिने अरे चुम्मु। उठ उठ।
Come come. Oh. <laughs> Birazcık dinlendikten sonra çok güzel arkadaşlıklar edinmiş olduk burada. Thank you so much for everything. See you. Bye bye. Bye bye. <laughs> Bye bye. Bye bye dedi. Bye bye. Bye bye. <laughs> Yola çıkıyoruz. Normalde hepsi de bir saat gösteriyor fakat 2 saat sürüyormuş en az. Yollar çok kötüymüş. Havada yağmurlu. Hayırlısı bakalım. Allah'a emanet. <laughs> Allah. Of. Au. İşte böyle yerler çok kaygan oluyor. Suyu az, kıvamı yoğun ve kaygan. Uhu. <laughs> Görebiliyor musunuz inekleri? Bir sürüler. Petrol ofisi de yoktu. Buraya girdiğin andan itibaren var. Benim şu anda ihtiyacım yok. Ben oraya kadar götür. Az bir yolumuz kaldı zaten. These are the frogs. Frog, yeah? These frog. Rock, rock. Huh? Ah. Too much. Too much. Yeah. After rain. Yeah. Chale chale.
Yeah, babe. Yeah, you go, you start. I'll catch up with you in 2 minutes.
<laughs> Oh. Uf. Belim çıktı. Of.
Aa, abi ne yapıyorsunuz? Ne biçim bu yol ya? Buharı görüyor musunuz bilmiyorum ama demin şurada şu bir geçtiğim yerde bir su birikintisi vardı. Yani motorun yarısı girdi suyun içine. Bir yol üstündeki bir suymuş gibi görünüyor. <laughs> Benim gerizekalı motosikletin ışıkları olmadığı için. Belim çıktı ya, belim çıktı ya. Of. <laughs> İkinci oldu bu gerçekten. Çok kötü oldu bu. Pierre arkadan geliyordu. Zaten elini yarım tutabiliyor. Bak bu adam şimdi girecek. Bak içini görüyor musun? Şak diye bir giriyorsun suyun içine. Şurada durayım bari. Pierre gelince o da düşmesin içine. İçine düştüğüm anda gaza asılıp devam ettim. Onu yapmasaydım içine de düşerdim. Ama belim çok kötü şu anda. Ama bu kadar nasıl şeysiz oluyorlar anlamıyorum. Çok tehlikeli, aşırı tehlikeli. 10 kilometre kadar kaldı bitmesine. Kazasız belasız biter inşallah.